Hadi bir son dakika verelim. Kutlamalarda birazcık Beşiktaş yönetim üzüldü. Seyirciyle bir bütünleşme istiyorlardı. İşte bu tekne için özel izin alındı, tekneler için son dakika. Ama seyirciyle, taraftarla böyle bir buluşma, bir kutlama düzenliyordu. Başkan da bu konuda biraz seyirci katılamadığı için de o mutluluğu paylaşamadığı için de üzüntü ama başkanın şöyle bir sözü var. En kısa zamanda açıldığı zaman, seyirci açıldığı zaman Beşiktaş taraftarına ikinci bir kutlama yapma kararı aldı. Sayın Ahmet Nur Çebi bu yönetim kurulu toplantısında da bunu bağlayacaklar. Yani başarıyı, mutluluğu taraftarla paylaşma düşünceleri var. Şimdi oyuncuların çoğu ülkesine gitti. <clears throat> En kısa zamanda belki Avrupa Şampiyonası öncesi ya da sezon başı ama böyle bir kutlama, şampiyonluk kutlaması planlıyorlar. Tribünlerle buluşma, o mutluluğu paylaşma anlamında ama zaman pandemi süreçlerine getirir. Onu bilemiyorum. Transferle ilgili de bir strateji var. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne kaldıkları bir bütçe. Yani önce bütçeyi görelim, ona göre hareket edelim. Çünkü Beşiktaş burada dinamiklerine çok dikkat etti. Hatırlarsan ben başkan hedef gösterdi. 30 milyon euronun altında bir hedef, 30 milyon euroyu hedef gösterdi. Bu sene 30 milyonluk takım kuracağız, bütçe kuracağız demişti.
Bütçe olarak.
Tabii bu hedef çok iddialı bir hedef. Yani 55'lerden 60'lardan bütçeyi oralara indirmek kolay değil. Takımı da formlu tutmak, güçlü tutmak önemli değil. 40 milyon euro civarında bir bütçe oluşturmuştu.
Bir de şöyle zorlukları vardı. Kendilerinden önce imzalanmış uzun süreli kontratlar vardı. Bu da biraz ellerini kollarını bağlıyordu tabii.
Tabii işte mesela Vida bu sene en iyi oynayan oyunculardan bir tanesi ama ücret itibariyle, gelir itibariyle 4 milyon euroyu buluyor.
Bir de indirim talebi olmuştu Vida
Ljajic.
Ljajic'in oldu, olmadı.
ile. Onu da olumsuz karşılamıştı Vida.
Olmadı. Bir Necip'le giden Burak arasında bir Beşiktaş'a katkı oldu. Bir de yanılmıyorsam Gökhan Gönül'ün %15'lik bir indirime herhangi bir şu ana kadar bir mali başvuruda bulunmadı. Bir şikayet, bir talepte bulunmadı. Ama Caner bulundu. Yani dedi ki benden kesinti yapamazsınız. Ben o %15'i istiyorum dedi. Alacaklarıyla alakalı. Ama Gökhan Gönül'le de aynı şey yapılmasına rağmen Gökhan Gönül şu ana kadar Beşiktaş kulübünden o %15 için hukuki bir işlem başlatmadı. Hani parasını aldı, vazgeçti, vazgeçmedi onu bilmiyorum ama şu ana kadar şey yapmadığını, bir talepte bulunmadığını biliyorum.
Sayın Kocadağ'ın sanki açıklamalarında şu dikkatimi çekti. Tabii bu transfer politikaları gözden geçirilecek. Beşiktaş ciddi bir gelir kaynağı elde etmiş olacak Şampiyonlar Ligi ile beraber. Ama yine de asla çıtayı çok yüksek tutmadan, yani taraftarları büyük beklentiler içerisine sokmadan o mali disipline sıkı sıkıya uyacaklarının sinyallerini de bu konuşmasında net biçimde verdi.
Zaten Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, Emre Kocadağ ve özellikle de Erdal Torunoğulları üçünün bu konudaki yaklaşımı aynı. Yani Bütçe gelecek. Bütçeye sınırlar içerisinde bütçeyi zorlayıcı hareketlere girilmeyecek. Yani belli prensipler oluşturuldu geçen sene. Tabii bu sene biraz Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden gelen gelirlerle eli biraz daha rahatladı. Geçen sene yapamıyordu. Kiralık almak durumundaydı. Bonservisi alamıyordu. En azından şu anda oradan gelecek gelirle yeni bir hesaplama yapılacak Bankalar Birliği'nde. Ona göre bu kadar transfer yapabilir, bu kadar bütçeniz oluşur diyebilecek. Diğer takımlarımıza göre, yani Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye göre, Trabzonspor'a göre, hatta Başakşehir'e göre bu sene Beşiktaş'ın eli çok daha rahatlamış durumda.
Bir de Sayın Kocadağ şunu da söyledi. Tabii Şampiyonlar Ligi önemli bir vitrin. Transfer yaparken bunun da avantajını kullanabiliriz. Oyuncular Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek için tercih edebilirler Beşiktaş'ı kiralık anlamında.
Bir de şunu belirtti, kiralık olarak çok iyi oyuncuları katabiliriz dedi.
Evet.
Bence satır arasında önemli noktalardan biri o.
Doğru.
Yani Galatasaray'ın geçen sezon, evvelki sezon yaptığı Lemina, Seri, Nzonzi hamlesine benzer. Tabii ki isim olarak ve potansiyel olarak iyi bir transfer görünümündeydi. Performans alamadı, o ayrı bir konu. Ama Şampiyonlar Ligi'nde oynamanın getirdiği bir albeni de var, bir cezbedici taraf da var. Yıldız oyuncu alınacaksa eğer kiralık olma ihtimali yüksek gibi görünüyor şu an. Çünkü bonservisle beraber alma şansı zor ama kiralık olarak kadroya önemli oyuncular katabiliriz lafı bence önemli. Yani Beşiktaş, Fatih abi dediği noktaya evet katılıyorum. Hani mali yapısını oluşturacak ama Şampiyonlar Ligi avantajıyla beraber kiralık birkaç önemli isim olur gibi geliyor bana. Çünkü Şampiyonlar Ligi başka bir seviye. Yani bu kadro Şampiyonlar Ligi için yeterli değil. Onu konuşmak lazım.
Evet, kesinlikle o konuda iyi bir kadro kurulacak ama yöntem ve taktik geçen seneki gibi uygulanacak.
Tabii mantık aynı.
Yani mesela Rosier Beşiktaş'ta kalmayı çok istiyor. Genç bir oyuncu, çok daha enerjik bir oyuncu.
Hı hı.
Sporting Lisbon'la Sayın Erdal Torunoğulları kulüp adına görüşmelere başlamıştı. Yani bonservisiyle de verebiliriz diyorlar ama Beşiktaş kiralama yöntemiyle bir yıl daha kiralık olarak Rosier'e istiyor. Ha, talipler olur, başka şeyler olur. Transfer daha yeni başlıyor. Mesela Ghezzal'la ilgili bilinmeyen bir şey anlatayım. İşte herkes de bir Ghezzal gitti, Monaco kesin talip falan. Ben dün Sayın Emre Kocadağ'la konuştuğumda onu sordum. Dedim ki Ghezzal Monaco istiyormuş. Monaco'nun da bir oyuncu istiyorsa Monaco alır. Yani bu konuda bir şey var mı? Artık hani Ghezzal'dan umut kesilebilir mi Beşiktaş adına dediğimde yo dedi, öyle bir süreç yok. Evet, Monaco'nun ilgisinin olduğunu biliyoruz ama bir takım bu dönemde bizim de yaptığımız gibi 10 oyuncuya talip oluyor. O andaki gelişmeler, tabii bonservis veren Leicester karşısında daha avantajlı duruma gider. Çünkü sözleşmesinin son yılı. Ama Rosier'de öyle değil. Mesela Rosier'de daha sözleşmesi olduğu için o anlamda bir yıl daha kiralık oynayıp Şampiyonlar Ligi'nde parlatma avantajını kullanabilirler. Çünkü Sporting bu işleri çok iyi yapıyor. Zaten buna biz taşıyıcı futbolculuk, taşıyıcı hamilelik gibi. Bazen başka oyuncular için de aynı şeyler oldu. Mesela Baktığınız zaman Beşiktaş'ta da oynayan işte ya da başka takımlara bu oyuncuları göndererek Avrupa modeli bu şekilde piyasasını artırıyorlar. Emre Kocadağ'ın söylemiş olduğu önemli nokta şu, senin de altını çizdiğin, Şampiyonlar Ligi'ne direkt gruplara katılacak bir takıma o takımlar kendi oyuncusunu verebilir. Der ki ya Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak,
Tabii.
Vitrin değerlenecek oyuncusu tabii.
vitrin çıkacak, o değerlenecek, ondan sonra satacak. Talisca'yı hatırlayın, 2 yıllık kiralama yapıldı. 2 yılda oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde oynadı ve 20 milyon küsür dolara satıldı. Yani ve oradan kulüpte büyük para kazandı. Eğer onu Beşiktaş'a
Çünkü Beşiktaş bir de Şampiyonlar Ligi'nde tabii çok başarılı oldu o dönem itibariyle.
başarılı oldu. Ya bu iş, herkes bu işi biliyor. Oynayacağı ve parlayacağı takım, değerini bulacağı takım diyor. Oyuncular zaten yetenekli ama onların yeteneğini ortaya çıkaracak oluşumlar lazım. Ghezzal da Türkiye'de ortamda arkadaşlarıyla bu ortamı sağladı. O da Beşiktaş'ta devam etmek istiyor.
Hı hı.
Oynamak istiyor ama önce kulübü halledilmesi gerekiyor. Bunun altını çizmek lazım. Ben bir flash haber daha vereyim. Belki çıkılmadı. Mesela herkes Nice'i yazıyor.
Evet.
Ersin'i Nice'in istediği direkt bir resmi teklif yok.
Hı hı.
Beşiktaş kulübü şöyle konuşuyor genelde. Kulüpten resmi bir evrak geldiği zaman buna resmi teklif diyorlar. Yani kulüp ama ben menajerim, uluslararası bir menajerim, saygın menajerim.
Hı.
Ersin'i istiyor diyor Nice kulübü.
Bu nabız yoklama dediğimiz dolaylı yoldan
Hayır. Evet. Yani işin aşaması doğru. Nice kulübü Ersin'i talip oldu. Biz bunu almak istiyoruz, ilgileniyoruz diyor. Menajer de temasa geçiyor. Siz ne bakıyorsunuz falan. Beşiktaş kulübü de gayri resmi olarak diyor ki yani evet satabiliriz ama daha genç oyuncu, 5 yıllık kontratı yeni yaptık. Gelişim sağlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. O yüzden hani eğer Ersin istiyorsanız, geleceğine yatırım yapmak istiyorsanız hani bir bedelle gelme. 10 milyon eurodan aşağı böyle bir telaffuzla sakın gelmeyin. Hani 3'e 5'e gelmeyin diye böyle menajerlerin kulağına fısıldanıyor. Kapı kapatılmıyor ama öyle. Ama asıl problem Nice beklenirken Lyon, menajerler Lyon'dan ilgi alaka, yani transfer getirdi.
yine Fransa'dan bir kulüp.
Fransa'dan Lyon kulübü bu konuda ki Lyon'un ekonomisi yapısı da çok kuvvetlidir. Lyon'un ilgi alakası var. Yani sadece Nice değil, Lyon. Tabii burada Burak Yılmaz, baktığınız zaman Yusuf, Zeki, inşallah ileride Mustafa Kapı. Yani bu oyuncuların Fransa'daki performansları, Türklerden alınan verim. Yani bugün Paris Saint-Germain gibi bir devi yaklaşık 1 milyar dolar, 900 milyon dolarlık, euroluk bir takımı geride bıraktılar. Bir proje takımı geliyor 80 milyon euroya, 100 milyon euroya, yani fiyatı verilemeyen Mbappe'lerle, Neymar'larla, ondan sonra Di Maria'larla böyle yıldızlar topluluğuna karşı bedava bonservis almış Burak Yılmaz da Bonservis ödenerek almış Yusuf'la, Zeki ile Türk çocuklarının da katkısıyla ve ruhuyla şampiyon oluyor. Yani bir destan yazılıyor orada. Şimdi o zaman menajerler, takımlar diyor ki ya biz Türk pazarını ihmal etmişiz. Ya bu çocuklar gelen de uyum sağlıyor. Burada da bir sıkıntı yok. Seyirci desteği var. Sürekli kulüp, Lille.
Bir de ekonomik oradaki farklılıklar da önemli. Yani şu anki ekonomik durumdan da dolayı onun da etkisi var. Yeteneğimiz tabii ki fazla. Ekonomiyi de belirtmek lazım. Bir de Lyon'da Cenk Özkaçar var.
Evet.
Altay'dan transfer. O da tıpkı Zeki gibi, Çağlar gibi Süper Lig görmeden transfer olan sol ayaklı, sol stoper, üçlünün solunda ki hoca çok fazla kullanmadı bu sezon ama ikinci yarıda daha çok sezonun ikinci yarısında oyuna girdi. Cenk'e de parantez açmak lazım. Yani Lyon'da Ersin eğer transfer gerçekleşirse orada Cenk Özkaçar'ı da anmak isterim. Çünkü birkaç sene sonra Cenk'ten de çok sık bahsedeceğiz. Ersin konusunda ben erken olduğunu düşünüyorum. Yani bu sezon Beşiktaş'ta şampiyon olduktan sonra gitmesi mi yoksa Şampiyonlar Ligi'nde deneyim kazanarak bir piyasa yaparak gitmesi mi? İkincisi sanki kariyer planlaması açısından daha doğru olur gibi geliyor bana. Çünkü tabii ki ve Beşiktaş'ın önünde çok önemli bir fırsat var.
Gelişimi devam eden bir oyuncu diyoruz.
Sayın Kocadağ'ın açıklamalarından bir tanesi de gruplardan çıkmak hedefimiz dedi. Beşiktaş sadece katılımla yeterli kalacak bir kulüp değil. Her zaman geleceği düşünen, her zaman başarılı olmayı düşünen bir camia. O yüzden Şampiyonlar Ligi'nde de iyi bir kurayla neden gruptan çıkılmasın, iyi bir kadro planlamasıyla. O yüzden hedefleri olan bir takımda kaleye geçmesi Ersin'in bir sene daha tecrübelenmesi, Avrupa'ya gitmesi için hem Beşiktaş'ın mali açıdan da daha rahat etmesini sağlayabilir. Çünkü şimdi bahsedilen rakamlar işte 3, 5, 7 civarı diyebiliriz. Ama o zaman çift tanelere de çıkabilir. Çünkü iyi bir kaleci bulmak artık modern futbolda gerçekten çok önemli. Yani kaleci eski öneminin çok daha üzerinde artık futbolda.
Çünkü oyun kurucu haline de geliyor.
Aynen öyle. Ersin'de geliştirmesi gereken evet bazı özellikler var.
Ayaklarına çok hakim olacak.
İşte oyun kurulumu geliştirmesi gereken özelliklerden bir tanesi. Bence bir sezon daha en az Beşiktaş'ta kalıp öyle gitse kariyer açısından daha doğru olur fikrindeyim. Ghezzal konusunda da umarım kalır. Yani Ghezzal çünkü çok büyük bir faktör. Şampiyonlar Ligi'nde oynama heyecanı ve bir de şunu dedi Sayın Kocadağ. Ghezzal da Rosier de taraftarın önünde oynamak istiyor dedi. Bu da maalesef şanssızlık, bu sezon Beşiktaş taraftarını dolu dolu tribünleri göremediler ve şampiyonluk yaşadılar. Bu da tarihte böyle bir sezon olarak anılacak. Ve Federasyon Başkanı Sayın Nihat Özdemir'in geçen günkü açıklamasında yavaş yavaş seyircileri alacağız şeklinde, yani önümüzdeki sezon için biraz daha farklı olacak durum. Full olmasa da belki %10, %20 artacaktır. Bu da futbolcuların konsantresi ve kulüplerin geliri açısından da önemli diye düşünüyorum.
Hemen ben bir araya
Emre Kocadağ çok önemli açıklamalar yaptı Tuna Akdemir'e. Birer birer manşet bence. Transferde imkanlar çerçevesinde iyi yapmaya çalışacağız dedi. Teknik direktör Sergen Yalçın'la ilgili açıklaması. Ghezzal Rosier konusu. İşte Atiba'yı birazdan konuşuruz yine. Hepsi bence çok önemliydi. Beşiktaş taraftarını memnun edecek bir röportaj gerçekleştirdi Tuna Akdemir. Eline sağlık diyelim öncelikle.
Bu kadar net konuşan yöneticiyi ben çok seviyorum. Direkt olarak sorulara cevap verdi.
Evet, çok net değil mi? Yani her konuda cevap aldık gibi neredeyse.
Kesinlikle öyle. Yani Tuna ne sorduysa cevabını da almış oldu Sayın Kocadağ'dan ve tabii herkesin merak ettiği konu Sergen Yalçın konusu. Önümüzdeki hafta masaya oturacağız. Bir problem yaşayacağımızı da düşünmüyorum dedi. Biz de düşünmüyoruz şahsen. Ve Şampiyonlar Ligi hakkında da konuştu. Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olacak bir ekip kurmaya çalışacağız dedi. Çok net konuştu gerçekten. Sayın Emre Kocadağ TRT Spor'a yaptığı açıklamada. Tabii Beşiktaş bu sene muazzam bir iş yaptı bence. Birçok otorite Beşiktaş'ın kadrosunun yeterli olmadığını düşünüyordu sezon başında. Çok uzun bir maraton. Bu maratonda Beşiktaş'ın kadrosu dar, sonuna kadar gidemeyebilirler yorumları çok fazla vardı ama Sergen Yalçın yönetiminde birçok oyuncunun performansının arttığını da gördük ve bu performans artıran oyuncular Avrupa'nın da radarına girdi bir şekilde. Az önce Ersin hakkında bir haber vardı. Ekranlara da getirdik. Ersin'in bir transferi söz konusu olabilir Avrupa'ya. Hala çok genç bir oyuncu ama her oyuncudan, hemen hemen her oyuncudan da %100, bazılarından %110, %120 verim aldı. Sergen Yalçın. Atiba olağanüstü bir sezonu daha geride bıraktı. Atiba'yla da yine devam etmeyi düşünüyor Beşiktaş. Lens ve Douglas'ı da yeniden kiralamayı düşünüyorlar. Tabii bu şampiyonluk onları çok rahatlatmışa benziyor. Artık önlerine çok daha rahat bakıyor Beşiktaş camiası. Ben böyle hissettim bugünkü röportajı izlediğimde, daha net oturmuş sanki taşlar yerine. Bana öyle geldi, bilmiyorum Ceylan.
Bence en kritik konulardan biri Ghezzal ve Rosier. Transfer etmek istiyoruz dedi Emre Kocadağ. Zaten sezonun en iyi oyuncusu, yani oyuncularından biri şüphesiz Ghezzal'dı.
Oyuncuları.
Rosier'in katkısı yine tartışılmaz.
O sağ kanat çok iyi çalışmadı mı Beşiktaş?
Ve yani Beşiktaş taraftarının herhalde en heyecan, yani yeni transfer duymaktansa Ghezzal ve Rosier'in kalışı bile bence taraftarı çok heyecanlandıracaktır. Bir yandan Lens, Douglas ve Boyd konusu da tam tersi bir etki <laughs> yaratabilir, bilemiyorum. Spor merkezi etiketine yazın dilerseniz, bakalım bu konuyla alakalı ne yazdığınıza, cevaplara. Göreceğiz.
Tabii verim aldığı bütün oyuncuları Beşiktaş tutmak istiyor elinde.
Çok doğal.
Bunu da açıkladı Sayın Emre Kocadağ. Ama öncelikle tabii ki Sergen Yalçın'la yapılacak görüşme önemli. Sergen Yalçın'ın da mutlaka